Arkadaşlar, ben şokum şu an. Çünkü yepyeni bir şey fark ettim ve çok kötü bir bug. Bir tane bug çıkmış. Ama ben bunu şu an tek başıma öğreniyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir gidelim. Bakın şimdi arkadaşlar, buraya geliyorsunuz, tamam mı? Parmağınız şu hani yes yaptığımız parmağımız var ya, onları birleştiriyoruz böyle. Sonrasında git ve vazgeçe aynı anda tıklıyoruz. Bakın. Arkadaşlar, dıştan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu parmak bir de şu parmak, hani mesela durun göstereyim. Arkadaşlar bakın, burada yes yapıyor değil mi? Siz bir tane parmağınızı kaldırıyorsunuz işte, o ikisini birleştirme aynı anda bastığınızda oluyor yani. Bu bug'ı denemeyi unutmayın. Hatta gelin bir daha yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi seviyorsunuz, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.